Palmira kentini ele geçiren ve Suriye topraklarının yarısından fazlasını kontrolü altına aldığı tahmin edilen IŞİD ilerleyişini sürdürüyor. Esad rejiminin kontrolündeki son sınır geçiş noktasını ele geçiren militanların antik Palmira kentine zarar vermesinden endişe ediliyor. Avrupa Birliği'nin Ermenistan ve Azerbaycan dahil 6 eski Sovyet Cumhuriyeti ile oluşturduğu Doğu Ortaklığı Riga'da toplandı. Liderler Ukrayna krizi ve Rusya ile yaşanan gerginliğin gölgesinde bir araya geldi. Almanya, Fransa ve Yunanistan liderleri ise gece borç krizini görüştü. Kaliforniya açıklarında 2500 varil petrolün denize dökülmesi Santa Barbara kıyı sahili ve okyanusta büyük kirliliğe yol açtı. Sahil koruma ekipleri petrolün 15 kilometrelik bir alana yayıldığını ve bölgenin eski haline gelmesinin aylarca süreceğini belirtti. İrlanda'da bugün yapılan referandumda eşcinsel evlilik oylanıyor. Evet çıkması halinde İrlanda eşcinsel evliliği halk oylaması sonucu kabul eden ilk ülke olacak. Son ankette seçmenlerin %53'ü evet oyu vereceğini belirtmişti. İtalyan Deniz Kuvvetleri Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya gelen 300 göçmeni kurtardı. Göçmenler Sicilya'da bir limana getirildi. Yolda bir kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Bu yıl Mayıs başına kadar İtalya'ya 35.500 göçmen ulaştığı kaydedildi. Film festivalinin sürdüğü Cannes'da AIDS'e karşı sinema adlı galada 30 milyon dolardan fazla bağış toplandı. Picasso ve Banksy gibi sanatçıların eserlerinin açık artırmayla satıldığı galada toplanan para AIDS'le mücadele çalışmalarına ayrılacak. Galada ünlü Hollywood yıldızları da yer aldı.